Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün eee, bir avcılık macerasından daha hepinize merhabalar diliyorum. <clears throat> Bugün ağları çekeceğiz arkadaşlar. Sabah erkenden geldik. Büyük ağlar da attık. Balık çıkmıyor büyük ağlarda da. Büyük ağlarla kadife ağlarını çekeceğiz. Size güzel bir video hazırlamaya çalıştık. Çalışacağız. Dilaylanın altından çıktık. Gidiyoruz. Hadi bize hayırlı yolculuklar. Arkadaşlar ağa başladık. Allah kısmet ederse bugün dört bin metre ağ çekeceğiz. dört kilometre yani. Ağ çekimi de bu şekilde. Rüzgar arkadan geliyor. Kolaylık olacak bize biraz ama yine de zor bakın yani. dört kilometre böyle atacağız. Ben eskiden askerken üç kilometre koşardık. Onun kadar zor. Şimdi dört kilometre ağ çekiyoruz. Ama balık olursa geliyor arkadaşlar da balık çıkmıyor ya. İnşallah bugün balık çıkar da size çekeriz. Biraz önceki attığım da kıyak arkadaşlar, kıyak. Ee, şimdi gösteririm yakından bir daha gelirse de. Ağ atılırken çok zorlar adamı. Bu bölgede çok var. Burası açık dediğimiz yer arkadaşlar. Başka bir adı var mı? Abi. Şu anda vallahi anlatabileceğim şekil yok.
Yönün on santim.
Şu taraf bizim köy. Arka taraf bizim üçlü adalar var orada. Yani sen tam o göster abi. Balık çıkarsa gene hemen paylaşacağız. Evet kıymetli arkadaşlar. iki bin dört yüz metre ağ çektik. <laughs> Bu Çin sazanımız geldi. Şöyle size göstereyim. Balığımız bu arkadaşlar. Yakınlaştırayım da size, kocaman görünüyor değil mi? Evet arkadaşlar. Bakın kuyruk yok.
Neyse, hayırlısı olsun. Arkadaşlar arkasından hemen bir tane de akbalık geldi. Kocaman. <laughs> Abim de diyordu ne zamandır bir akbalık yiyelim filan. Bunu kısmet olursa yeriz. Yok mu başka? Ağ mı geliyor? Ya. Şimdi ağ geliyor arkadaşlar üstünde. Onu da göstereyim size. Şöyle ağ çıkıyor bakın, bak gördünüz mü? Bir tane ağ geldi. O başkasının ağı. Şimdi onu atlatacağız. Bu bidonlar şamandıra arkadaşlar. Bu bidonları sorarsanız onları biz şamandıra olarak kullanıyoruz. Şuradaki bidon var ya. Balığımız duruyor. Abim şimdi ağı bana verecek. Ya ağlar bomboş. Balık yok ya. Biz de bugün herhalde atmayacağız. Çıkaracağız ağları. Şöyle güzelce ben alıyorum arkadaşlar buradan. Sonra kayın arkasından şöyle atacağım arkadaşlar. Şimdi kapatmam lazım yoksa atamam. Ya ben ağ atlatırken hemen bir tane daha çekmiş abim. Çin sazanı. Arkadaşlar bu balıkların ikisinin de maddi bir değeri yok. Şu balığın kilosu dört liraya satılıyor. Bunun ikisi de beş altı lira falan herhalde. Ama Allah bereket versin. Hiç çıkmaya da bilirdi. Biz şimdi kadife ağlarına gideceğiz. Oradan da çekeceğim size. Evet kıymetli dostlar. üç bin metre kadar ağ çektik. üç bin altı yüz metre çektik. Bu balık arkadaşlar gölün en e, kıymetli balığı. Bu levrek, göl levreği. E, yani canlı canlı çektik de bundan şimdi gösteremedim çekerken. E, diğer balıklarımız da orada. Abi onları da göster. Yani çok bir balığımız çıkmadı ama elhamdülillah buna da şükür. E, bu balık arkadaşlar şu anda gölün en pahalı balığı. Bunların büyükleri yüz liradan falan satılıyor. E, bu, bu boyda olanlar da yetmiş liradan satılıyor. Biz buna eskiden altılık balığı falan diyorduk. Altılık dişlisi, şöyle bakın böyle köpek balığı gibi çok güzel bir şeyi var. Bakın böyle. <laughs> Tam da poz veriyor ya maşallah.
Ee, şimdi sağ çekmeye devam edeceğiz de ara ara size gösteriyoruz. Şöyle e, kasaya koyayım abi, kasada gösterir misin balıkları? Biraz da beraber ağ çekelim hem de sohbet edelim dedik. Ee, Beyşehir Gölü'nde kışın böyle arkadaşlar. Biz bu ağları da atmıyorduk da e, bir akrabamız geldi İzmir'den. Sazan falan belki çıkar diye attık. Ama maalesef akbalık çıktı. Ya, akbalık yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hep sazan olmaz. Geçenlerde on kiloluk on, on bir kilolukmuş arkadaşlar. Balığı tarttık. on bir kiloluk bir balık çıkmıştı. Onu ağız tadıyla yedik. Ama her zaman çıkmıyor işte. Biz şimdi demin videonun başında da söyledim. üç kilometre koşu gibi burada efor sarf ediyoruz. E, su soğuk. Şartlar biraz ağır ama severek yapanlara dokunmuyor. Biz sabah yedi gibi geldik. Başladık ağımızı çekmeye. Buradan da e, kadife ağlarını çekmeye gideceğiz. sekiz buçukluk kadife ağları var. Onları çekeceğiz. Kısmet olursa orada da göstereceğim size. Orada biraz balığımız çıkar. elli yüz kilo inşallah. Çin sazanı çıkar. Onları da size göstereceğim. Bugün pazar gününü böylece değerlendirmiş oluyoruz. Askerken ne yapıyorduk? Bir mesire alanına gidiyorduk. Ya da ben denize balık tutmaya gidiyordum Gökçeada'da. Buradan Gökçeada'daki bütün arkadaşlara da selam olsun. Onlar bizi çokça izliyorlar. Biz Konya'da böyle tutuyoruz balığı. Tuttuğumuz balıklar da bunlar. Deniz balığı kadar belki lezzetli olmaz ama bizim halk da bunu seviyor canım. Bu arada videoyu arkadaşlar beğenin. Yani bari beş yüz abone olalım, daha olamadık. bin aboneye az kaldı. Ee, şu bin aboneyi de tamamlayalım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tekrar devam edecek videomuz. Görüşürüz. Arkadaşlar ağı bitirdik. Şu anda atmaya başladık. Ağ da bu şekilde atılıyor. Size de göstermiş olalım. Görüyorsunuz, temizlensin diye güzelce çırparak atıyoruz arkadaşlar ağımızı. Balık çıkmadı ama bir daha deneyelim dedik. Ee, bir poyrazlama durumu varmış. Belki çıkar dedik. Şöyle balık çıkarsa.
Ee, şey yapacağız. Satıp nafakamıza bakacağız ama çıkmazsa ne yapalım? Çıkaracağız ağları. Arkadaşlar bir taraftan yağmur yağıyor, bir taraftan ağ atıyoruz. Ee, Allah bin bereket versin diyoruz. Ne yapalım? Bugün çıkmadı ama başka zaman arkadaşlar şurada ağ çeken diğer balıkçılar da var. Bakın bu arkadaş var. Etrafta başka var mı? Ben göremiyorum da. Şu an bu arkadaş var. Ya, ağ çeken var yani. Bir, bir biz değiliz yani. <laughs> Arkadaşlar Beyşehir Gölü'nde ağ böyle atılır. Böyle. Çırpa çırpa böyle temizlersin ağı. Kıymetli dostlar, bizim eziyet devam ediyor. Şu anda Çin sazanıyla kadife ağlarını çekiyoruz. Küçük kadifelerle bazen yağ balığı çıkıyor böyle bir iki tane. Altın balık arkadaşlar. Bakın şöyle görüntüsüne. Altın gibi parlıyor maşallah. Çok güzel bir balık. Biz bunları serbest bırakıyoruz. Şimdi burada göstermeyeceğim de kısa video çekeceğim. Orada göstereceğim bunların e, özgür bırakılışlarını. E, siz de şahit olursunuz yani. Şöyle çekmeye devam ediyoruz. Aşağı yukarı bin metre kadar ağ çektik. Şu an balık yok. Ee, az bir balık var. Yerini değiştireceğiz ağın. Yani yirmi otuz kilo toplamda bir balık var. Allah bereket versin diyoruz. Ee, şimdi biz çekmeye devam ediyoruz. En son balıkları da göstereceğim size. Hanginden ne kadar çıkmış.